Merhaba arkadaşlar ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi dünyamızın geleceği için inanılmaz bir umut taşıyan, ancak aynı zamanda acı gerçekleri de barındıran gizemli bir yere götüreceğim. Hazır olun. Çünkü bu hikaye sizi kutup buzlarının derinliklerine, insanlığın son kalesi olarak bilinen bir adaya götürecek. Düşünün, dünya bir gün yanarken kurtuluş nerede saklı olabilir? Bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi duran bu soruya. Norveç'in buzlarla kaplı topraklarında, Kuzey Kutbu'nun sessizliğinde, sürekli kar fırtınalarının hüküm sürdüğü bir ada cevap veriyor. Deniz buzlarının ortasında, soğuk toprağın derinliklerine gömülü basit görünümlü bir kapı var. Ama bu kapının ardında, sandığınızdan çok daha fazlası, insanlığın geleceği yatıyor. Burası, namı diğer Kıyamet Ambarı olarak bilinen Svalbard Küresel Tohum Deposu. 2008 yılında açılan bu olağanüstü yapı, Norveç hükümeti tarafından finanse ediliyor ve Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü, FAO ile Crop Trust tarafından yönetiliyor. Amacı inanılmaz derecede basit ama aynı zamanda hayatidir. Eğer bir gün dünya yaşanmaz hale gelirse, bu yapı insanlığın yeniden başlaması için bir sıfır noktası olacak. İçeride milyonlarca tohum, devasa bir genetik miras saklı. Türkiye'den buğday, Hindistan'dan pirinç, Amerika'dan mısır, Etiyopya'dan kahve, 100'den fazla ülkeden gelen tohum örnekleri, -18 derecede, kalın çelik kasalar içinde donmuş bir uykuda bekliyor. Her bir tohum aslında bir ülkenin geleceği demek. Her biri yeniden yeşerme ve hayata tutunma umudunu taşıyor. Peki neden Svalbard? Çünkü bu yer deniz seviyesinden yüksekte, volkanik aktiviteden uzak ve savaş bölgelerinden izole edilmiş doğal bir sığınak. Düşünsenize, elektrik kesilse bile donmuş toprak sayesinde tohumlar doğal olarak korunmaya devam ediyor. Hatta nükleer bir saldırıya bile dayanıklı olacak şekilde tasarlanmış. Yani insanlığın sonu gelse bile oradaki tohumlar yaşamaya devam edecek. Bu, gelecek nesiller için paha biçilmez bir hazine. Ama asıl etkileyici olan ne biliyor musunuz? Bu sistem daha şimdiden işe yaradı. 2015 yılında Suriye'de yaşanan iç savaş sırasında Halep yakınlarındaki Ikarda Gen Bankası ağır hasar gördü. Yüzyıllardır biriktirilmiş tarımsal çeşitlilik bir anda yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. İşte tam o dönemde araştırmacılar Svalbard'daki yedek tohumlarını geri talep ettiler. Bu, kıyamet ambarından yapılan ilk ve şimdilik tek geri çekme işlemi oldu.
Tohumlar Svalbard'dan çıkarıldı, Lübnan ve Fas'ta yeniden ekildi, çoğaltıldı ve daha sonra tekrar depoya geri gönderildi. Yani bu sistem gerçekten çalıştı. Bir ülkenin yok olan geleceği kutup dairesinin altından geri geldi. Bu olay Svalbard'ın sadece bir fikir değil, somut bir çözüm olduğunu kanıtladı. Peki, bu tohumlar ne zaman kullanılacak ve kime ait? Her ülke kendi tohumlarını Svalbard'a gönderiyor ve sadece kendisi talep edebiliyor. Yani Türkiye'nin gönderdiği buğdayı Almanya ya da başka bir ülke alamaz. Eğer Türkiye'de tüm gen bankaları yok olursa, ki umarız asla olmaz, o zaman biz başvuruyoruz ve tohumlarımız bize geri veriliyor. Bu yüzden orası insanlığın değil, insanlığın parçalarının deposu olarak tanımlanıyor. Her ülke kendi geleceğini oraya emanet ediyor. Bu, uluslararası işbirliğinin ve insanlığın ortak mirasını koruma çabasının en güzel örneklerinden biri. Ancak ironik bir durum var. Bu yapının inşa edilme nedeni olan iklim değişikliği artık Svalbard'ın kendisini de tehdit ediyor. 2017 yılında kutuplarda sıcaklık aniden yükseldi. Normalde donmuş olması gereken toprak çözüldü ve buz altından eriyen sular depoya sızdı. İnsanlığın son umudu bile küresel ısınmanın kurbanı olmaya başladı. Kuzey Kutbu bile ısınıyor arkadaşlar. Eskiden yıl boyunca karla kaplı olan Svalbard'da yaz aylarında eriyen buzullar artık büyük göller oluşturuyor. Kutup ayıları adaya artık yüzerek değil, karadan ulaşabiliyorlar. Bilim insanları Arktik'in ısınması dünyanın geri kalanından 4 kat daha hızlı diyor. Yani buzlar sessizce erirken zaman da bizim için eriyor. Bilim insanlarına göre eğer küresel sıcaklık ortalaması sadece 2 derece daha artarsa, dünya üzerindeki tarım sistemlerinin %80'i çökecek. O zaman herkesin gözü kutuplarda olacak çünkü yaşanabilir tek yer orası kalacak. Sular yükseldiğinde, ormanlar yandığında, şehirler boğulduğunda, milyarlarca insan kuzeye gitmeye çalışacak. Ve o zaman Svalbard artık sadece bir depo değil, bir sığınak olacak. Ama kimse bilmiyor. O kapı açıldığında kim girecek içeriye? Her ülke tohumlarını gönderdi ama orada sadece tohumlar değil, geleceğin kimde kalacağını belirleyecek bir sistem de saklı. Çünkü bir gün insanlık gerçekten sona yaklaşırsa, o tohumlara kimin erişeceğine yine insanlar değil, bir kurul, belki de bir yapay zeka karar verecek. Belki de asıl soru şu: eğer gerçekten o gün gelirse, biz sıradan insanlar o kapıya ulaşabilecek miyiz? Yoksa sadece güç sahibi olanlar mı o sığınağın yolunu bilecek? Kimsenin bilmediği bir adada, bir dağın kalbinde saklanan bu yapı, hem umut hem de adaletin sorgulandığı bir yer haline gelebilir.
Bazı bilim insanları bu durumu modern Nuh'un gemisi olarak tanımlıyor. Ama fark şu, bu kez gemi değil, buzun altındaki bir tünel. Ve içinde hayvanlar değil, bir gezegeni yeniden başlatabilecek kadar bilgi var. Ama belki de bu depo sadece tohumları değil, insanlığın hatırlanma isteğini de saklıyor. Her kasanın içinde bir bitki değil, bir hikaye var. Çünkü bir buğday tanesi sadece gıda değildir. Onu eken çiftçinin, onu ıslah eden bilim insanının ve onu yemek için yaşayan bir toplumun anısıdır. Svalbard sadece tohumları değil, kim olduğumuzu da saklıyor. Belki orada, o çelik kasalarda yalnızca tohumlar değil, geçmişte yaptığımız hatalardan öğrenme umudu da vardır. Çünkü bu kez yeniden başlarsak, aynı hatayı bir kez daha yapmamak zorundayız. Svalbard sadece bir bina değil, İnsanlığın kendi korkusuna karşı aldığı son önlem. Bir gün dünya gerçekten sessizleşirse, o kapının ardında hala yaşam var olacak. Belki 100 yıl sonra birileri oraya ulaşacak, kapıyı açacak ve donmuş çelik kasalardan çıkan ilk tohumu toprağa bırakacak. Belki o an insanlık yeniden doğacak. Ama bir soru hep kalacak. Bu kez doğa mı bizi affedecek, yoksa biz doğayı mı? Umarım bu ilginç ve düşündürücü hikayeyi beğenmişsinizdir. Geleceğe dair bu tür konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakın, kanalıma abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki bu tür içeriklerden ilk siz haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.